Bugün videomda iki tane yemek var. Biri e, proteinli cookie, diğeri ise evde ne varsa makarnası. Protein bir tane cookie tarifi var. Ki Burcu Eminoğlu'nunkine bakıyoruz. E, bunu kafamıza göre dizayn etmeye çalışacağız protein tozuyla. Aynı şey olacak mı? I don't know.
İstenmeyen şeyler olabilir. Bu oldu ama şu anda bambaşka bir hayat yaşıyor. Ben bambaşka bir
Bak, NutriPure tozumuzu açıyoruz. Siz daha iyisini varsa daha iyisini alın. <laughs> Daha iyisini alın. yirmi. Bir yirmi daha.
Then you're gonna add some protein. Then I usually add one half a protein. Now,
Ee, bir yirmi daha koyduk. Burada toplam seksen gramlık protein tozu var. Sonra suyumuzu aldık. Suyu da hani karışacağı kadar su aldık. Öyle diyeyim. Çok az hani. Keşke çekseydim. Çünkü ben de bir daha yaparken kullanacağım bir tarif olmasını isterim ama. Hakikaten karışacağı kadar hani yoğunluğu, yoğunluğuna baka baka yapacağız.
Hoca, hoca biraz sakinleşsin. Ben
Yarım bardak su koydum. Yarım bardak suya seksen gram protein tozu. Protein tozunun tadı çok önemli. Benimkinin tadı çok kötü ama koyuyoruz. Koyuyoruz. Bir büyük boy yumurta. İlk Anlam yumurta olmasa gerçekten komik hareket. Ben ekranda olsam mesela gül gül öldüm. yüz yirmi beş gram tereyağı yapıyor ama biz şimdi bu tadı kırmak için, bu çok tatlı bir şey ya. Bunu kırmak için ne yapıyoruz? Yine bak. Şimdi birazcık tahin. Sonra üç yemek kaşığı da peanut butter attık. üç yemek kaşığından üç yemek kaşığı, üç tepeleme. Yani şöyle rasyoyu söylüyorum. Bir bardağı dolduracak kadar fıstık ve tahin karışımı. Bu arada bunda yüzde seksen V P I seksen diyorlar. İnanıyoruz. Hmm. altmış dört gram bunda protein var. yüz gram yüz gram onlardan koyduk. Aşağı yukarı da elli gram da bitkisel protein geldi. Yani yüz yirmi gram bir proteinimiz var şu an. yüz seksen derece fırınımızı açmayı unutmuyoruz. Tarçın böyle hani silme bir tatlı kaşığı tarçınımızı koyduk. Sonra bunu pekmez. Biraz bir yemek kaşığı pekmez. iki yemek kaşığı olsun.
Bir su bardağı onu ilk aşamada koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Sonra bir su bardağı daha koyuyoruz. İki değil abi bu arada. <laughs> Yarım bardak un. Arada hava boşluğu var. Ya bu kıvamı böyle anlayacağız şimdi. Bekleyin. Şu an böyle topak topak oldu. Dökülecek gibi oldu ama inanılmaz. Öyle bir şey olabilir mi? Abim burada ya. Öyle bir şey olabilir mi? Hala cıvıkmış bak. Bizde gram yok. Gram kullanan gay bir şey işiymiş. Kimya. Ya oğlum. Yemek işi tutku işi. Peş. Bak. Oğlum çok iyi lan. Şu halde yerim ha. Asla kaliteli müzik dinlemeyeceksin. Kaliteli müzik yemeği bozar. Yemeği bozar. Benden de
Eyvallah.
Bunu hiç unutma.
Notumu aldım.
Tamam.
yarım daha ekliyoruz. Böyle hani şey kıvamına gelesi ya. Kulak memesini. Bunu biraz sonra <laughs> makarna yaparken daha çok göreceğiz ama çekiyoruz, atıyoruz. Ya şimdi buna karbonat atmak istiyorum. Karbonat ama fazla kaçırırsanız arkadaşlar, yani kurabiye cookie hani böyle dağılan bir şey ya, dağılmıyor. Böyle kalıyor. Az kaçır yapmazsanız çok yaygın oluyor. Ondan just a little bit. Yani yarım çay kaşığı falan kadar. Bunun bir de yanına kesinlikle yapmanız gereken bir şey var. Bunun üzerine bir ceviz koyalım mı? Koymayalım lan. <laughs> Ben biliyorum top halinde yapınca bunu yayılmayacağını <laughs> biliyorum arkadaş. Ondan birazcık hani böyle yapmayı tercih ediyorum. Hani topun birazcık daha bastırılmışı. <laughs> Ah, Ayüf Yemek Kulübü açmayı bir hayalimiz var bizim de ya. Bizim de bir hayalimiz var. Çağıracaksın abi. Oktay Usta'yı çağıracaksın mesela. Anlatacak sana.
Ben kalbimin orta yerini seni Sorarsan nerede diye bir konum, kalbimin ortası seninle dolu.
Ustamız herkesin gelişecekler her zaman.
Sanırım seninle olacak sonum. Dağıttım ben ise topladım yolu. Ne geçti söyle.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, birazcık şu karamelize olmuş. Onun haricindekiler diğerleri tam istediğimiz gibi.
Ben o adamdan utanıyorum zaman zaman. Kim o ya?
Tam istediğimiz gibi. Biraz soğuyunca tadını test yapacağız. Şu arada kurabiyelerden falan yapıyorum. Hmm.